Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle turpotu salatası yapacağız. Bu turpotunu biliyor musunuz bilmiyorum. Şimdi ben Balıkesir Bandırma'da yaşıyorum ama Balıkesir bölgesinde bu turpotunu biliyorlar. Şöyle dün bir köylü kadından aldım. Şöyle yaprakları var. Şöyle göstereyim. Ama bunun salatası harika bir şey oluyor. Mesela ben normalde Konyalıyım. Ve bizim Konya'da bu turpotu bilinmiyor. Bunların şu içindeki yabani otlarını alıyoruz. Böyle küçük küçük yapmıyoruz. Uzun uzun istiyoruz biz bunları. Bu şekilde. Şunları böyle ayırıyoruz. Bu yabancı otları alıyoruz. Öncelikle otumuzu temizliyoruz. Arka kısmını aldım. Sağına soluna baktım, yabancı cisim, yabancı ot var mı diye. Yok. İkiye bölüyorum, koyuyorum. Bakıyorum yabancı ot var mı? Yok. Burada köylü kadınlar satıyor bunu. Balığın yanına müthiş yakışıyor. Et yemeklerinin bence vazgeçilmezi. Bu şekilde otumuzu temizliyoruz. Geniş bir kaba su doldurdum. Otlarımızı ıslatıyoruz. Otumuzun üzerine elma sirkesi gezdiriyoruz. Hem içinde tabii bunlar doğada olduğu için kedi köpek gezinmiş olabilir. Hem çamurunu dibine akıttıracaktır hem de steril edecektir elma sirkesi. Bunu 5-10 dakika beklettikten sonra ben suyumu kaynatmaya geçiyorum. Otlarımızı yıkadıktan sonra tekrar buluşalım. Suyumuz kaynadı. Şimdi kaynar suyumuza yavaş yavaş ekliyoruz. Bunu karıştıra karıştıra haşlıyoruz. Şu damarlar olduğu için bu damarları kontrol ediyoruz. Bunlar yumuşadığı zaman turpotumuz hazırdır. Bu haşlansın. Ben bunu şoklayayım. Soslama kısmında tekrar buluşalım. Bu arada yaşadığınız bölgede turpotunu bilen varsa lütfen yorumlarda buluşalım. Beni buraya kadar izlediyseniz lütfen abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Otumuz haşlanmış durumdadır. Süzgeci alıyorum. Üzerini soğuk suyla bolca şokluyorum. 5-6 tane sarımsağım var. Bunları rendeliyorum.
Normal boylarda 6 diş sarımsak rendeledim. Onun üzerine böyle bir tuz ekliyorum ve sarımsaklarımızı eziyorum. Sarımsakları tuzla iyice öldürüyorum. Salatamıza daha kolay karışsın diye. Yarım limon, şu kadar yeterli. Karıştırmaya devam ediyorum ve zeytinyağı. Şöyle bir fincana yakın zeytinyağı. Güzelce karıştırıyorum. İyice yediriyorum. Şöyle servis tabağımızı alıyoruz tutam. Biraz tuz gezdiriyorum. Bir tutam daha ot. Arada airfryer'de hamsi buğulama pişiyor. Onun yanına da bu salatayı yapıyorum. Biraz daha tuz gezdiriyorum. Sonra bunlara biraz böyle harmanlıyorum. Her tarafına gezdiriyorum. Şöyle bir tık karıştırmak istiyorum. Şöyle size göstermek istiyorum. Böyle spagetti yer gibi. Harika bir şey. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.